Selamlar, tekrardan merhaba arkadaşlar. Doodle God'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler yaptık? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Hangi elementleri birleştirdim, neler ortaya çıktı gerçekten hatırlamıyorum ama kitaba baktığım zaman birazdan hepsini görüyorum. Şöyle 3 tane görev var sol tarafta. İlk olarak bunlar gözüme çarpıyor. Yumurta, tohum ve ağaç yapmamızı istiyor oyun bizden. Ağacı nasıl yapabiliriz? Şöyle bir gelirsem kitabı bir açalım bakalım. Ağacı neyden yapabilirim? İlk önce ağacı yapmam için ot lazım değil mi bana? Ot. Otum neredeydi benim ya? Ha, şöyle ot. Ottan mesela ota ben yaşam katarsam ağaç gelir mi? Gelmiyor. Bence ağaç bu şekilde ortaya çıkar. Başka ne var ağacı yapmak için? Yaşamla yaşamı birleştirsem bir şey olmuyor. Goleme yaşam verdik zaten. Goleme bir kere daha yaşam verdiğim zaman insan ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu bölümde direktmen insanı icat etmiş olduk. Yani insanı golemden <laughs> yarattık. Çok garip bir şekilde. Evet, insan nerede? Şu an insan şöyle küçük bir adada ateşi de yakmış, orada duruyor. Güzel, insanı bulduk da insandan nelere gidebiliriz? İnsan mesela alkolü kullansa <laughs> alkolik. <laughs> Bu sefer de alkolik birisini bulmuş olduk. Vallahi güzel, insanı bulduk zaten. Evet bakın, alkolik kişi şu anda çölün ortasında içki içiyor ve serhoş olmuş. Vallahi insanı bulduk, insandan bir sürü şey yapabiliriz. Bakın insanlı buz. İnsan buzu nasıl kullanamaz ya? İnsan cıva, insan bataklık, insan vodka. Gene alkolik olur bu. İnsanla suyu birleştirelim. Aa, dedim ki insanı kullanırsak her şeyi yapabiliriz dedim ama insan gerçekten şu an hiçbir şey yapamıyor. Neden yapamıyor? İlkel insan olduğu için mi acaba? İnsanla insanı birleştirirsem... <laughs> Dur bakalım. Şimdi ben golemi yakmak istiyorum. Golemi yakabilir miyim? Golemi yakamadım. Goleme plazma vereyim, yok. Golem yanmıyor. İnsan taşı kullansa bir şeyler yapar bence arkadaşlar. İnsan taşı kullandı ve hat yaptı. Hat ne demek? Barınak mı demek? İlkel ev mi demek? Hat kulübe demekmiş arkadaşlar. İnsan şu anda kulübeyi icat etti. Taştan bir kulübe, öyle düşünelim. Aferin insan, aferin sana. Artık alet edevat bölümü açıldı. Bakın burada ev var. Ev. Evle ne yapabiliriz? Evle insanı birleştirsem bir şey olmuyor. Evi yakarsam, evi yakmaya denersem gene ortaya bir şey çıkmadı. İlginç. Şimdi burada ne vardı bizim? Burada yapılarda tuğla vardı. Tuğlayla insan bir şey yapabilir mi? Hayır. Birazcık daha vizyonlu, geniş düşünmemiz lazım. Şöyle bir bakarsak bakteri. İnsana bakteri verirsem hastalık ortaya çıkar mı arkadaşlar? Çıkmadı. Bakteriye yaşam verirsem, bakteri zaten canlıdır ya. Bakteriye neden yaşam vereyim? Ama bakteriyi çiftleştirirsem gene bir şey olmadı. Bakteri yanıyor mu? Bakteri yanmadı. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şimdi buradan bir şey çıkması gerekiyormuş. Kille bakteri diyelim veya kille ot olmadı. Buradan deneyelim. Evet. Toprakla Otları birleştirdim ve mantarı bulduk arkadaşlar. Artık dünyamızda mantar var. Bakalım mantar nerede çıkacak? Tam da insanın evinin yanında çıktı. Şimdi diyor ki yeni bir görev. Lizard, yani kertenkeleyi bul diyor. Kertenkeleyi bulalım. Kertenkeleyi nasıl bulacağız? Bir kertenkele için bence bize bir tane yaşam lazım. Ama kertenkele nerede yaşar? Kertenkele sulak alanda yaşar. Buradan çıkmıyor. Kertenkele bataklıkta yaşar mı arkadaşlar? Bataklık neredeydi bizim bataklık? Kertenkele bataklıkta ortaya çıkmadı maalesef ki. Kertenkeleyi kumda ortaya çıkarabilir miyim? Evet. Tohumu buldum. Yani yaşamla kumu birleştirdim. Tohum ortaya çıktı. Bağlantısı nedir bilmiyorum ama sonuçta artık dünyamızda tohum var. Şimdi bu tohumdan ben gene bir şeyler yapabilirim bakın arkadaşlar. Tohum. Tohum bir şeylere yaşam verecek. Öncelikle tohumu ben bir suya atayım bakalım. Bir şey çıkmadı. Tohumu bataklığa bir atayım. Gene bir şey çıkmadı. Tohumu toprağa atarsınız arkadaşlar. Tohumu niye suya atalım? Tohumu toprağa atıyoruz ve oradan ağaç yetişiyor. Ve artık bizim ağacımız var. Ağaçlar da gerçekten dağın tepesinde çıktı. Şelalenin olduğu yerlerde ağaçlar büyüdü. Şimdi burada bir bölüm açıldı. Ağaç bölümümüz var. Ağacı ben bir yakmak istiyorum ya. Bir de orman yangını çıksın bakalım. Ve külü bulduk. Külle kömür ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bu kül demek ama aynı zamanda volkanik dağı mı ifade ediyor bilmiyorum. Ama kömürü de bulduk. Şimdi bakalım nerede ortaya çıkıyor. Evet. Volkanik dağdan çıkan dumanlar külü oluşturuyor. Ve burada da kömür madenleri, kömür yatakları ortaya çıkıyor. Gene bizim insanla bir şeyler yapmamız gereklidir diye düşünüyorum. İnsan kömürü alsın bakalım. İnsan kömür alamadı. Ateşle kömür birleşsin, olmuyor. İnsan gerçekten beni hayal kırıklığına uğratıyor ya. İnsanın yani her şeyi kullanması lazım bence insanın. İnsan ağacı kullanabilir mi? Bunu da düşünüyorum. İnsan ağacı kullansın. Yok, insan ağacı kullanamıyor. Bir ağaca falan çıksaydık, meyve toplasaydık keşke. Bakalım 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 ne yapabiliriz? Tohumu bir şeylere atalım ya. Tohumu golemin üzerine atalım. Yok, çok saçma oldu. Tohumu havaya atalım. Tohumu kara atalım. Buralardan da bence bir şey çıkmaz. Şimdi burada bir tane mantar vardı ya. Mantar yeni geldi. Mesela insan mantar toplasın. İnsan mantar da toplamıyor. İnsan sen ne biçim bir şeysin böyle? Mantarı yaksak, mantarı sulasak yok. Hiçbir şey çıkmıyor. Buradan bir şey yürütemiyorum. Buradan bir şey yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Ben deneyeceğim. Kömürle su diyelim. Kömürle suyu birleştirdiğim ve petrol ortaya çıktı.
Beyler, bu da sizin için örnek olarak tasarladığım petrol kuyusu. Bundan petrol çıkarılır. Çıkarayım mı? Çıkar. Çıkarayım da savaş çıkarın değil mi? Denemek için yaptım. Örneklerimi iyi dinleyin lan.
Oil, oil petrol demek değil mi? Evet, oil petrol. Petrolü bulduk arkadaşlar. Petrol nerede? Petrol burada. Petrolü yakarsam bir şey oluyor mu? Petrolü bir yakalım bakalım. Enerji ortaya çıkıyor ama enerjiyi zaten bulmuştum. Petrolle plazma bir şey çıkmıyor. Petrolden bir şeyler yapmak gerekli ya. Petrolden ne üretilir ki? Şuradan başka bir ipucu alalım. Bu ipucu şöyle. Seramikleri nasıl oluşturabilirsin diyor. Bakın seramikler. Seramikleri ben neyden yapabilirim? Çömlek lazım. Kil lazım. Tuğla lazım mesela. Tuğladan seramik olmaz. Kili kullanarak bence seramik yapabilirim. Neyi birleştirsek acaba? Petrol.
Kille ateş, kille kömür, kille su. Bunları zaten çok öncesinde denemişimdir ya. Kille insan. Aha, insan kili kullandı ve seramiği ortaya çıkardı. Aferin insan. İnsan senin böyle olman lazım işte. Yaratıcı olman lazım. Her şeyi yaratman lazım insan. Gezegene hükmetmen lazım. Yeni görev açıldı ve bu görevde kayık yapmamızı istiyor. Ama hala ben yumurta ve kertenkeleyi yapamadım arkadaşlar. Kertenkele ve yumurta için çok geciktik. Buradan bir şeyler deneyelim. Bakteriyi alkolle birleştirsek, bakteriyi buzaltsak. Bakteriyi bataklığa atıyorum. Sülfür ve solucan ortaya çıktı. Sülfür bir madde. Evet ama tam olarak nerede kullanılır, nerelerde kullanılır bilmiyorum. Solucanla neler yapabiliriz? Solucandan bir şeyler çıkar ya. Solucandan bir şeyler üretebiliriz. Sülfür buraya geldi. Solucan nereye gidiyor? Solucanı suya atalım. Solucanı toprağa atmamız lazım ya. Solucan toprakta yaşar. Solucan toprağa gir bakayım. Ve beetle denen bir böcek keşfettik. Beetle hamam böceği demek mi? Yani bir böcek ama ne böceği? Ha, direkt böcek demekmiş arkadaşlar. Yani bir hamam böceğidir, ne bileyim gergedan böceğidir. Salladım o ismi falan. O tür bir şey değilmiş. Bildiğim böcek. Sadece böcek. Şu an yani dünyamızda artık böcek var. Böcek, evet. Böcek, böcek, böcek. Böceği yaksak çok acımasız olacağız ama olmadı. Sülfürle neler yapabilirim ben ya? Peki bu çıkan böceklerden mesela solucan. Hani solucanı tırtıl diye düşünsek. Hava ile birleştirsek. Solucan kelebek olur mu? Oldu. Gerçekten oldu. <laughs> Artık kelebeği de bulduk arkadaşlar. Ve buradan ben devam etmek istiyorum. Oralardan bir şeyler çıkar. Dünyamızda renkli renkli kelebekler var, görüyorsunuz. Moss ne demek? Yosun demek. Yosunu nasıl ortaya çıkabiliriz? Yosun nasıl ortaya çıkar? Yosunun ortaya çıkması için arkadaşlar bizim şurada ağaç mı? Ağaç değil. Şu ya. Şu Wilts'ten bence yosun ortaya çıkar. Yosun ortaya çıkması için suyla birleştirsek bunu olmadı. Bataklık. Evet, tamam. Yosunu bulduk. Yosun da kolaydı. Ver abi, bu şekilde çözmek daha iyi. Ot. Artık otu bulmalısın diyor. Tamam. Burada bizim yosunumuz var. Yosunla toprak ya. Yosunla toprak birleşmeli ki. Evet, ot ortaya çıksın. Bir tane daha yaptık. Artık dünyamız yeşil yeşil otlarla çevrilmiş halde arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama sadece dünyamızın bir bölümü ya. Bütün dünya öyle yeşil yeşil otlarla çevrilmedi. Devam edelim. Ben şuradaki ampulle ilerlemek istiyorum. Kahve. Kahveyi nasıl bulacağız? Kahveyi nasıl bulacağız? Bir saniye. Bizim tohumumuz var arkadaşlar. Tohumumuz var. Tohumu nereye atacağız ki? Yani tohumu kile atsam, toprağa atsam, zaten bunu yapmıştık. Cama atsam demir. Tohumu atacağımız yer önemli ama kahve nerelerde olur ben bilmiyorum ki. Kahvenin nerelerde olacağını gerçekten bilmiyorum. O yüzden buradan hiç ilerleyemeyeceğim. Yok, buradan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kahveyi yapamadım. O yüzden ver bir tane daha, ver bir tane daha. Reed, su kamışı. Su kamışı için gene bir sulak alan gerekli. Ve bizim şuradaki otumuz mu gerekli?
Tamam. Yani bataklıkla otu birleştirdim. Artık otlar yavaş yavaş su kamışına evrilmeye başladı ve su kamışı ortaya çıktı. Su kamışı da aynı zamanda bir yiyecektir arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Yenebilir. Kuş üret diyor bana. Lan ben kuşu nasıl üreteyim? Kuşlar ağaçta yaşar. Şöyle ağaca yaşam versek kuş ortaya çıkar mı?
You've got talent.
Ağaca yaşam verdim arkadaşlar. Ağaç treant'a yani canavara dönüştü. <laughs> Ağaç canlandı. Korkunç bir şey yarattık. Korkunç bir şey ortaya çıkardık. İlginç. İşte gördüğünüz gibi treant burada gözüküyor. Treant'ın gerçek olduğuna inananlar da olabilir. Tamamen efsane olduğuna inananlar da olabilir. Ama bizim bildiğimiz tek bir şey var. Treant gerçek ve uçsuz bucaksız dağlarda yaşıyor. Hiçbir insanın, hiçbir canlının olmadığı yerlerde yaşayan gizemli bir varlık olarak kalacak. Devam devam. Kuşu nasıl üretebiliriz? Abi kuşu üretmek için bence yumurta ihtiyacım var ya. Kuş yumurtadan çıkar ama kuşu başka bir şekilde nasıl üretebilirim? Aa, hava. Kuş uçar arkadaşlar. Hava. Havayla ağaç. Havayla bir canlı olması lazım ya. Havaya can versek. Küle can verdim. Küle can verdiğim için de bu sefer hayalet ortaya çıktı. Bizim işimiz iş gerçekten. Ben bu canla birlikte, yaşamla birlikte acayip acayip şeylere yaşam verdiğim zaman canavarlar ortaya çıkıyor. Mesela mantara yaşam verelim, olmadı. Yosuna, kelebeğe, kelebek zaten canlıdır ya. Eve yaşam versek olmuyor. Şu hayalet mesela. Hayaleti yakmayı denesem yanar mı hayalet? Yanmadı. Lavın içine atsam olmuyor. Treant'ı ben yakmak istiyorum. Treant'ı yaktığın zaman hayalet ve kül ortaya çıkıyor ama bizim işimize yaramıyor. Ver abi ver, ipucu ver. Yılan. Yılan ortaya çıkar diyor. Yılan ortaya çıkarmak için ne yapabilirim ki? Yılan ortaya çıkarmak için bir şey yapamam ya şu anlık. Yumurtam yok. Yılan nerede yaşar? Ormanda yaşar. Otlarda yaşar. Mesela şöyle bir ot kullansam. Ota yaşam verelim arkadaşlar. Ota yaşam verdik, bir şey çıkmadı. Yok, yılanı da yapamıyorum. Büyük ipucu alalım. Buradan bir şeyler yapmak gerekliymiş. İnsanla metali birleştirsem, insan metali aldı, işledi, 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 aletleri, edevatları ortaya çıkardı arkadaşlar. Aletlerle edevatları yapmak bence bu oyunun kilit noktası. Öyle düşünüyorum. Çünkü alet edevatla bence birçok şey yapabiliriz ya. Alet edevat mesela. Alet edevatla ağaç. Ağacı keserim abi. Ağacı keserim, odun yaparım. Bakın yani buradan bir sürü şey yapabilirim. Alet edevatın ve insanın birleştiği yerde yapılmayacak şey yoktur ya. Alet edevatı bir kere daha alalım. Mesela neyi? Toprağı. İşle toprağı abi. Tarla yaptık. Alın size tarla. Artık ekip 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 bir sürü meyve, sebze, bahçe, her şeyi yapabilirsiniz ya. İnsanlığın yükselişi başlıyor. Tarlada bir yılan ortaya çıkar mı arkadaşlar? Bir saniye. Tarlaya bir yaşam versek.
Oduna yaşam versek, seramiğe yaşam versek olmuyor. Tarlayı ben bir sulasam, tarlayı suladığım zaman bir şey olmadı. Ama tarlayı sulamam lazım ya. Tarlayı sularsam eğer bir şeyler ortaya çıkmalıydı. Yanlış mı düşünüyorum? Neyse. Şimdi bakın bayağı bir şey açtık. Alet, edevat ve insan bu oyunun kilit noktası dedim ve öyle oluyor. Birazcık daha farklı şeyler artık oluşturabiliyoruz. Ortaya çıkıyorlar. Aynı <laughs> zamanda gördüğünüz gibi şöyle canavarlar da yaratabiliyorum ve şu ana kadar yaratmadığım 7 tane daha canavar var. Onları da merakla bekliyorum. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Bu oyunu seviyorsanız beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Etkileşim benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.